Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Devil Eyes oynayacağız. Şimdi bir tane zengin bir adam varmış. Geri zekalı evde gezerken bir sürü parayı yere düşürmüş. Biz de şimdi o paraları toplayacağız. Niye topluyoruz bilmiyorum. Ama bize dediler para topla. Şimdi iki tane topladık. Arkada sesler de var. Bir yandan korkuyorum. Şimdi kapıya gideceğiz. Bir göz var. Göz simgelerini kullanarak canavarın konumunu öğren ve saklan. Tamam. Şimdi bizim yirmi tane para toplamamız lazım. Nasıl toplayacağız bilmiyorum. Bu ne? Bu ne amına? Aa para. Bu ne amına koyayım ya. Ya niye bu oyunu oynuyorum bilmiyorum. Aa göz. Evet. Tıklıyorum. Nerede? Gözükmüyor. Tam buradan gideceğim. Burası neresi? Yatağı burada dolap. Aç bakayım. Bir tane bulduk arkadaşlar. Aa, artık bu senin yükün zavallı ruh diyor. Bize mi diyor acaba? Piç. Burada bir şey yok. Burada bir çekmece var. Burada da bir şey yok. Burada da var. Burada da yok amına koyayım. Burada da var. Burada da yok amına koyayım. Burası bomboş arkadaşlar. Daha fazla çanta bulmalıyım. Üste mi gidelim aşağı mı? Ee, üste gidelim. Alt taraf çünkü korkunç arkadaşlar. Aa, burada bir kasa var. Bir tane daha bulduk, altı oldu. Bu ne amına koyayım? Burada iki tane dolap aç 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 çabuk çabuk. İki tane bulduk. Sekiz. Bunu da aç. Bunu da aç. Dokuz, dokuz tane. İnşallah buradan bir yerden çıkmaz var ya. Anasını ağlatırım onun. Onun sikim bu ne lan? Burası neresi? Ayin yapıyorlar. Işın olduğu yerde canavar olmaz arkadaşlar. Bunu, bunu da ver. Başka var mı? Başka yok. Bu ne? Burayı da aç. Ya ben kaçmaya çalışmıyorum. Bana para ver. Allah Allah. Arkadaşlar burada göz işareti varmış. Aha. Yukarı çıkıyor. Yemin ederim yukarı çıkıyor. Aa, kutsal kitap. Burası çok gergin. Zar zor nefes alabiliyorum. Bizimki birazdan bayılacak amına koyayım. <laughs> Nerede bu? Ananı sikeyim. Hiç korkmuyorum arkadaşlar. Gerizekalı götünden nefes alıyor. Aşağı gideceğiz. Bu gerizekalı yukarı. Ananı sikeyim, ne oluyor? Bu yukarı çıkması, biz de aşağı inelim. Koş koş koş. Koş.
Ah! Ananı sikeyim. Amına koyayım. Kaç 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 kaç. Orospu çocuğu. Kaç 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 kaç. Allah belanı vermesin. Kovalıyor bizi, yemin ederim kovalıyor. Koş. Orospu çocuğu. Koş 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 koş. Gir buraya gir. Kur'an'ın yanına gideceğim arkadaşlar. Çünkü şeytanlar oraya gelmez. Ah, altıma sıçtım amına koyayım. Dedim bir göze tıklayayım, tıkladığım gibi arkamdaymış. <laughs> Ben biraz burada bekleyeceğim. Çünkü korkuyorum, aşağıda canavar var. Amına koyayım, aklım çıktı ya. Bakalım neredeymiş. En alt katta arkadaşlar. Biz şimdi alt kata inelim mi acaba? Ya bilmiyorum ki, korkuyorum amına. En alt kata bakıyorum, bir yandan da göze tıkladım. Nereye doğru geliyor bu gerizekalı ya? Aa, burası neresi? Burası neresi ya? Bu ne? Dolap aç. Ha, bir tane daha bulduk arkadaşlar. Amına koyayım, bir yandan altıma sıçıyorum. Bir yandan alt kata iniyorum. İnşallah burada değilsindir. Buradaysan var ya senin yedi ceddini severim. Şunu al al al. Ananı sikim, aşağı iniyor. Orospu çocuğu. Kaç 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 kaç. Ananın amına koyayım, kaç. Arkamda arkamda arkamda. Amına koyayım, önümdeymiş. Önümdeymiş. Ananı sikeyim. Para var. Ah, orospu çocuğu benimle saklambaç oynuyor. Gel gel gel. Piçin oğlu gel. La oğlum sen de götünden nefes alıp verme amına koyayım. Geliyor. Geliyor, yemin ederim geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Yukarı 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 yukarı. Göt veren bak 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 bak. Orospu çocuğu ya. Bu ikinci kata gitti. Geliyor. Bakın geliyor geliyor. Ee, soldan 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 soldan. Geliyor, yemin ederim geliyor. Sıçtık arkadaşlar, sıçtık. Saklanacağız. Ananı sikim, telefon çalıyor. Alo. Ne arıyorsun? Ya bu götün oğlu beni niye takip ediyor anlamadım ki amına koyayım. Şimdi koşarak ikinci kata ineceğim. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ya bu ne amına koyayım ya? Ağzına sıçayım. Testere buldum. Bu göt veren yine alt kata indi galiba, bizim kata geri geldi. Arkadaşlar testere buldum bu arada. Testereyle kapı açılıyor mu bilmiyorum. Bu ne lan? Kaç yazıyor ama adam yok. Ananı sikeyim. Amına koyayım, kaç kaç kaç. Ağzına sıçayım. Yemin ederim geliyor. Orospu geliyor. Şimdi bizim testlerimiz var. Ben gideyim, bir tane kapı vardı orada. Nerede ya? Ha burası neresi lan? Bir tane daha bulduk. Burada aile fertleri var. Hepinizin amına koyayım. Ya arkadaşlar ben oynamıyorum. Bu kadar gerilim bana yeter. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.